Enfestarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetiyle ve hafifliğiyle damakları şenlendiren, çok pratik şekilde hazırlayabileceğiniz Spoonful, diğer adıyla kaşık tatlısı yapacağız. Tatlının ilk olarak kremasını hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tencereyi ocağa alıp bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta ve bir yumurta sarısı ekleyip karıştırarak pişirelim. Dibinin tutmaması için karıştırarak pişirmek önemli. Krema kaynayınca altını kapatıp bir paket vanilya ilave edelim ve kremayı soğumaya bırakalım. altı paket küçük yuvarlak fındıklı keki elimizle küçük parçalara ayıralım. Kek tercihini kendi isteğinize göre seçebilirsiniz. Ben fındıklı kakaolu kek kullandım. Tatlının ganajı için bir kutu sıvı krema ile iki yüz gram çikolatayı eritelim ve kaynayınca altını kapatalım. Ben yarısını sütlü çikolata, yarısını bitter çikolata kullandım. Siz damak zevkinize göre istediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Soğuması için dolaba kaldırdığımız muhallebinin içine bir paket sıvı krema ilave edip kremamız pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderla çırpalım. Şimdi tüm malzemeleri birleştirmeye geçebiliriz. Bardakların dibine ikişer yemek kaşığı parçaladığımız kekten dolduralım. Tatlıyı tek kişilik bardak veya kaselerde yapmak yerine borcamda da yapabilirsiniz. Orijinali borcamda yapmaktır ve ismini buradan alır. Kekin üzerine kremayı eşit şekilde sıkalım. Kremayı daha kolay sıkmak için tüm kremayı buzdolabı poşetine doldurup ağzını bağlayın. Ardından alt uçların birini küçük olacak şekilde keserek kullanabilirsiniz. Son olarak hazırladığımız ganajı tatlının üzerine dökelim. Tatlımız hazır. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup fikrinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.